Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. ÖzBerk Çiftinden özel bir video ile Dizi Haber kanalı yine sizlerle beraber. Aşıkların dillere destan sevgilerinden hazırladığım muhteşem bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en tatlı görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.